Eduardo Kelmi Camavinga 2002 yılında Angola'da bir mülteci kampında dünyaya geldi. Ailesi Kongo'daki iç savaştan kaçan Camavinga 2 yaşından itibaren yaşamını Fransa'da sürdürdü. Camavinga 2019 yılında Fransız vatandaşı oldu. 11 yaşındayken Rennes altyapısına katılan Camavinga, 14 Aralık 2018'de ilk profesyonel anlaşmasını yaptı. 16 yaşında ilk anlaşmasını yapan Camavinga, Rennes kulübünün en genç profesyonel futbolcusu oldu. 2019'da Rennes'le Angers arasında oynanan maçta ilk profesyonel maçına çıktı. 2019'da Paris Saint-Germain'e karşı oynanan maçta yaptığı asistle maçın adamı seçildi. Rennes için ilk golünü 2019'da Lyon'a karşı oynanan 1-0'lık galibiyetle biten maçın 89. dakikasında attı. 2021 yılında Real Madrid'e transfer oldu. Yeni takımında ilk maçına Celta Vigo'ya karşı çıktı. Yedek olarak girdiği maçta bir gol attı. 2019 yılında Fransa milli takımına çağrılan Camavinga, Fransa 21 yaş altı milli futbol takımına seçildi. 2020'de Camavinga, Paul Pogba'nın Covid-19 testinin pozitif çıkmasının ardından Fransa milli futbol takımında oynamak üzere çağrıldı. Camavinga 1932'den bu yana Fransa A milli futbol takımına çağrılan en genç oyuncu oldu. Geçen sezon Real Madrid'e transfer olan Camavinga 40 maçta 2 gol atmıştı. Genç Yıldız Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne verdiği röportajda, "Ailem savaştan kaçtıktan sonra Angola'daki bir mülteci kampında doğdum" dedi. "Ailem bana Fransa'da yeni bir hayat verdi ve futbol beni Şampiyonlar Ligi finaline getirdi. Eski bir mülteci olarak oynadığım için minnettarım ve bunu yapmaktan gurur duyuyorum. Umarım dünya çapında futbolu da seven milyonlarca mülteci bir arada olduğumuzu bilir" demişti. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.